Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. 24 Mart 2021 Çarşamba, bugün AK Parti'de kongre günüydü. Ve tabii gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasındaydı. Çünkü 2023'ün manifestosunu açıkladı. Cumhur İttifakı ile yola devam dedi. 2023 hedeflerinin farklı bir Türkiye üzerine inşa edildiğini söyledi. Cumhurbaşkanı son günlerde piyasalarda yaşanan dalgalanmaları da unutmadı konuşmasında. Battık, bittik diyenlere bakmayın diye bir uyarıda bulundu. Önemli mesajlarından biri de sivil anayasaya ilişkindi. Şeffaf ve kapsayıcı bir anayasa için çağrı da yaptı. Çok tartışılan İstanbul Sözleşmesi için de satır aralarında söyleyecekleri vardı.
Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun.
Türkiye'yi önce 2023 hedeflerine, ardından da 2053 vizyonuna inşallah Cumhur İttifakı'yla kavuşturacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan merakla beklenen 2023 manifestosuna bu sözlerle başladı, farklı bir Türkiye diye devam etti.
Ülkemizi ve milletimizi sürekli kendi sıkıntılarıyla meşgul ederek son iki asırdır bu tür köklü değişimlerin dışında tutanlar yine aynı oyunun peşindeler. Ama bu defa başaramayacaklar. Çünkü bu defa farklı bir Türkiye var.
MHP lideri Devlet Bahçeli'ye ittifaka verdiği destek için teşekkür etti. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na ise 19 yıllık AK Parti icraatlarını sayarken yüklendi.
Yargıtay binamızın benzeri yok. Üniversite harçlarını kim kaldırdı? Biz kaldırdık, biz. Bay Kemal, siz kaldırmadınız, biz. Halkımıza daha iyi hizmet vermek için Adana'nın hal çadırını hastane yapmadık biz. Hal çadırı başka bir şey, hastane başka bir şey. Milleti bunlarla aldattınız. Bay Kemal, bunlar Erdoğan'ın reklamı değil, Türkiye'nin ve Türk milletinin tanımıdır.
Sözü piyasalardaki dalgalanmalara getirdi.
Son birkaç gündür piyasalarda yaşanan dalgalanmalar, Türkiye ekonomisinin temellerini, gerçek dinamiklerini taşıdığı potansiyeli ve yarınını kesinlikle yansıtmıyor. Siz içeride birilerinin battık, bittik, yıkıldık, öldük diye terane tutturduğuna, kendi ülkelerini kötüleme yarışına girdiklerine bakmayın. Bunlar gözlerini kin, nefret bürümüş, kifayetsiz muhterislerdir.
İş insanlarına çağrı yaptı.
Yurt dışındaki kaynaklarını ülkemize getirebileceklerini tekrar hatırlatıyor.
Herhangi bir endişeye gerek yok. Kesinlikle biz kendilerinin bu noktada garantisiyiz.
Yeni anayasa için ayrı bir başlık açtı, şeffaf ve kapsayıcı olacak diyerek ipuçlarını verdi.
Milletimiz nasıl bir anayasayla yönetilmek istiyorsa biz de işte öyle bir anayasa istiyoruz. Darbecilerin, vesayetin, şu veya bu dengenin değil, doğrudan milletin anayasası olmalıdır. Peki bu yıl itibariyle aylık gündemimizde kadınlarımızın haklarını korumayı vicdanlarda değil, kağıtlarda arayanlara söyleyeceklerimiz var.
İstanbul Sözleşmesi ile ilgili tartışmalara da değindi.
Gündemimizde kadınlarımızı dağa göndermek suretiyle arkasından da sahip çıktığını söyleyen namertler var.